Oğlum bunu nereden bulmuş bu ya?
Dilara yüz bit göndermiş. Ben sünnet düğünü için elbisemi aldım Çağrı. Gün ve saat bekliyorum. Dilara sen sünnetsiz miydin ki?
Oy.
Ya. Olmazdı yani.
Ama küfür
Tövbe yarabbi ya.
etmemişsin, takdir ettim ortam. Bana burada küfür etmeyen tek insan sensin.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben de etmedim
O zaman ben senin ananı avradını sikeyim.
Ama ananı sikerim şimdi.
Kardeşim senin de kullanacağın pipi sikeyim ya. Harbiden bir oturt üstüne getirtememişsin hala ya. Bu nasıl bir pip kullanımı kanka? Allah Allah, küfürlere bipleyeceksin ya.
Aha,
Batuhan bu nick daha güzel amına koyayım.
Ya
Batuhan T N T her an patlayabilir. Ateşle yaklaşmayınız.
Kanka nick yanlış bilinecek bak, bunu mim yapmayalım. Nick yanlış bilinir sonra kanala akış olmaz.
E hiç bilinmeyeceğine yanlış bilinsin amına koyayım.
Ya.
Abi abi.
Zaman geliyor, hazır mısın?
Senin de girip girip senin de içinde olduğun yayın girişinin güzel olma ihtimali ne kadar var bilmiyorum, görelim.
Güzel, ayıp et bana biraz daha ayıp et.
Bir tık daha ayıp edeyim mi?
Ayıp et et. et
Yayın girişini güzelleştirmek istiyorsan mikrofonunu kapat. Ananı sikeyim.
Hemen kapatıyorum.
Yavaş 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 ay.
Tamam, bir tık daha ayıp et dediğin için ayıp ettim. Yoksa biliyorsun, beni biliyorsun. Evet, başka ne diyecektin?
Attım sana bir tane video attım, onu açacaktık ama.
<laughs> Üzüldüm ananı sikeyim. <laughs> Harbiden üzüldüm. Hayaller mi kurmuştun? Evet. Ee, Zemheri beş kişiyle bizi hostamış.
Yapma.
Stream Alerts, Mobot, kim onlar? Diğer üçü falan diyor.
Aga ayıp değil mi ya Çağrı?
Stream elemez. Nasıl abi?
Buradan da yetkililere seslenmiş olalım yani.
Aynen abi, buradan da yetkililere seslenmiş olalım. Ee, hadi bakalım.
Ama şey var, e, Timuçin abi.
Bunu dinleyeceğime şarkı açarım bir dakika. Anlat.
Ece Hanım da var.
Metin'in sesini duymaktan zannadım.
Gitti Discord'dan gitti.
Yes be yes! Harbi mi lan, gitti mi kesin mi?
yes Be.
Kesin gitti.
Yes be yes! Çak kuku çak!
Çak!
Şarkı.
Hani böyle e, lisede falan böyle ilkokulda lisede falan böyle hani böyle erkekler birbirlerine şey şakası yaparlar. Taşak tutma şakası yaparlar. Bildiniz mi?
Bir de İstiklal Marşı tersten okunsun.
Evet, tersten İstiklal Marşı okunsun diye de böyle bir teksti vardı yani o şakanın.
Evet.
Nereye kadar
Allah başıma gelmedi.
Hani o tonda söylenmiş şarkı, anladın mı? Yani hangi tonda acaba söylenmiş? O tonda söylenmiş.
Ben de diyorum ne anlatıyor bu diyorum. Yani onu diyormuş Mersin.
Tövbe estağfurullah. Ben bu kola takılıyor zannettim ya. Büyük kolaylık çünkü de. Öyle bir şeyse bir tane Batuhan'a ısmarlayacaktım bunu. <laughs> Samet'in sünnetine ne oldu? Uzamasını bekliyoruz biraz daha.
<laughs>
Saç güzelmiş.
Ya ama ne yapayım?
Amiral battı değil, Çağrı'nın yarra M N T'ye battı oyunun adı demiş.
Arkadaşım bir geldi.
Evet,
Aynen öyle. Bunu izlemiş olamayız. Lego bu kadar adam <laughs> nerede vurdu amına koyayım? Bu yeni ya, bu yeni vurmuş bunu. <laughs> Bir senedir izliyorum Lego'yu, anladın mı? Bu yeni yani.
Yayın kontrolünü al, yayın kontrolünü al. Bu ne merak ya kontrol almaya?
Ben bir kere aldım, güzel oluyor.
Soundpad verdik ya. <laughs> O sen başka bir şey aldın kanka, o yayın kontrolü değildi o.
Google bu soundpad'i duymayayım Google sen.
Ortam Mete alır onu.
Ama bu alınmalı çünkü yayında yapılan bir şey bu.
Kanka sıkıntı yok. Zehri tükürdü gitti. Ama bir yandan...
E, Burak'a ne oldu? Burak öldü şu an bakayım.
Hayır hayır, Burak iyi. <laughs> Burak biraz...
Batu'nun pipi ısırsa sen ne yapardın Çağrı? Yılanı tebrik ederdim nasıl buldu da ısırdı diye. Aa. Aa. E bu orospu Mary Williams, bu orospu o zaman. Hadi bakalım gel fotoğrafını çek Samet, gel.
Lan ne oldu?
Gel gel bunun fotoğrafını al. İki vesikal kal. Dönelim abi, dönelim. Orangutan olarak işaretleyelim bunu. Hayır, yok, evin içinde orangutan bulduk deriz.
Samet abiye bak.
O da çekiyor amına koyayım. Çektik dönüyoruz, otobüse dönüyoruz. Ben de bu ekibin bu olayını seviyorum işte.
Daha korkunç bir yaratık bulduk deriz.
Daha korkunç bir yaratık bulduk deriz diye.
Aa, koptum ya.
Hayalet ne ki amına koyayım?
Yayıncı dostu perma alma şansı tekrardan geldi. Ee, bu oyunu bizim linkten indirip klana katılarak ya da oyunu bizim linkten indirmeniz yeterli. Yayıncı dostu almanız için.
Ya kusura bakmayın, R'leri söyleyemiyor.
Perma almak için de yayıncı dostu permine... R'leri söyleyemiyor konuşmayı.
Anladıysa... Anladıysa piçim. Hepiniz hoş geldiniz. Luna Spia dokuzuncu ayıklamış. S A V S var dediler, geldik demiş. E Luna sen... <laughs> Kol kırmadın mı kolu? Kolu kırmadın mı sen? <laughs> Bu arada biliyor musun, iyi yaptın kırarak. <laughs> Belki yeniden kaynayınca daha iyi. <laughs> Belki şimdi kaynayınca daha iyi eğim tutar diye düşünüyorum. <laughs> Jaguar.
Jaguar al, Jaguar bir.
Tamam.
Oy.
Abi E S C'ye basınca oyun duruyor mu?
E S C basınca oyun durmuyor, gerizekalı.
Çocuğa niye gerizekalı diyor ki?
Ayıp ayıp.
E söylemeyeceğim o zaman.
Canım biraz sıkkın. Batuhan bende kaldı dün. Ona bir tık canım sıkkın. <laughs> Etkileri hala devam ediyor. Kıl dökmüş her yere amına koyayım, evin her yerine. Onun haricinde bir sıkıntı. <laughs> Bugün Starbucks elini dezenfektanı çaldı kanka. Böyle bir şey olamaz. Eline sıktı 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 çaldı gitti.
Batuhan'a bak.
Samet sen ne yapıyorsun ya? Kulaklığı mulaklığı kapattın, kamerayı kapattın. Bir osuruk için bu fazla değil mi bu kadar prodüksiyon? <laughs> Tam bir şamrayı yani.
Yabancı dil öğrenmeye düşkünmüş. Türkçe öğretirsin sen buna.
Ya, Türkçe yabancı dil mi? Gerizekalı. Bizim ana dilimiz Türkçe.
Tartışmıyorum.
Tartışmıyorum.
Oğlum ben hemen pes ettim lan
Ben bu, ben bu konuyu burada kapattım.
Kesiyor lan acaba pezevenk?
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Meşgul. Şu anda meşgul. on saniye sonra tekrar arasana bir. on saniye falan ortalama sonu çünkü. on beş saniye falan maksimum. Yok kanka evdeyim.
Aa evdeymiş evdeymiş yazmış.
E, meşgul
bitti galiba.
Ha, çete yazmış.
Bak dedim on saniyede dört saniyede çete yazdı.
De overclocklu.
Mantıklı bir cevaptı. Mesela. Senin I Q'un kaç Fesli?
Daha mikrofonunu açamıyor abi.
Bak mikrofonu. Piç ya.
Acım cevap veremedi amına koyayım.
Aykı ne abi?
Anladınız mı şimdi takımların eşitsizliğini amına koyayım? <laughs> Senin aslanımı Kemal'den çok seviyor. <laughs> Enes benim kardeşim ya. E büyüdü tabii artık, buraya gelmesi normal. <laughs> Hayvana geldik. Melodi hamsi demiş. Melodi seni kınıyorum böyle bir şaka yaptığın için ve çarpıyı attım sana.
Şaka, şaka yapmadım.
Biraz saygısızlığından dolayı bir çarpı attım sana.
Hayır, ne alaka? Hayvan değil mi sonuçta?
Ben bu, ben bu
Hamsi balığı
Evet hayvandı falandı bilmem neydi ama iyi iyiydi yani.
<laughs>
<laughs>